Hepinize merhaba, ben Kaan Kazguç. Bu videoda Kaggle üzerinden bir adet veri setinin çözümlenmesini, grafiklendirmesini gerçekleştireceğim. Öncelikle Kaggle'ın ana sayfasından başladım. Kaggle nedir sorusunu cevaplamak istiyorum. Kaggle is a place to learn data science and build a portfolio ana sayfasında dediği şey bu. Yani Kaggle veri bilimi öğrenmek ve portfolyo e, inşa etmek için bir yerdir. Veri setimizi açarken Kaggle'dan biraz daha bahsedeyim. Aslında Jupyter Notebook kullandıysanız kullanım olarak gayet benzer ama online bir platformdur. Diğer insanların kodlarını görüntüleyebilirsiniz. Evet. Ee, veri setimizin inceleneceği kod, kod bloğunu açtım. Not defterine. Öncelikle inceleyeceğimiz veri seti Iris Flower Dataset. İçeriğine bir bakalım. Uh, sepal length, sepal width, petal length, petal width and species dört adet sayısal, bir tane de tür olmak üzere beş değişkenimiz var. Nedir bunlar? Ee, sepal length yani çanak yaprak uzunluğu, çanak yaprak genişliği, petal length, taç yaprak uzunluğu, taç yaprak genişliği ve e, species yani türü. Bunları incelemek için öncelikle gerekli kütüphanelerimizi import ediyoruz. NumPy sayısal işlemlerimizin yapılacağı kütüphane, Seaborn grafiklendirmemizin yapılacağı kütüphane, Pandas'la bu data frame'imizin oluşturulacağı ve data frame'imizin üzerinde işlemler yapacağımız kütüphane. Tamamdır, çalıştırıyoruz bunu. Sonrasında veri çerçevemizi bulunduğu diziden yükleyelim ve bir veri çerçevesi haline getirerek data frame değişkenini atayalım. Tamamdır. D F değişkenini atayalım. D F eşittir gerekli kod. Sonrasında parantez açtık, tırnağımızı açtık. U R L'sini alacağız. Şuradan kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Ben de zaten halihazırda aynısı yapışmış. Enter. Sonrasında veri çerçevemizin ilk beş gözlemini görüntüleyelim. Çalıştırdığımızda bu şekilde bir çıktı alacağız. Aslında içi boş olsaydı da yine aynı değeri alacaktık. Default değeri beştir. Mesela şu an yedi gireyim. İlk yedi, altı, altıya kadar görüyorsunuz ama sıfırdan başlıyor. İlk yedi. Mesela boş bir değer gireyim. Evet, beş. beş ile aynı çıktıyı aldık.
Veri çerçevesinin kaç özellik ve kaç gözlemden oluştuğunu söyleyelim. Gözlem sayısını bir değişkene, öz nitelik sayısını bir değişkene atadım. Bunlara da bakmak için df nokta shape sıfır, yani sıfır satırdan başlar, sonra bir sütundur, iki derinliktir ama hani bunu daha devam ettirebilirsiniz. üç, dört, beş e, şekil olarak algılayamasak da daha fazla derinlik, daha fazla boyut katabilirsiniz e, işlem yapmakta olduğunuz data frame'lere. Çalıştırdığımızda alacağımız çıktı aşağıdaki gibidir. Gözlemler yüz elli adet, öz, öz nitelikler beş adet. Yani yüz elli adet öğe gözlemlemişiz ve bunlara hakkında beş adet bilgi girmişiz tanesine. Veri çerçevesinin değişkenlerin hangi tipte olduğunu belirleyen ve bellek kullanımını görüntüleyelim. Tamamdır. Ee, ben şu şekilde bir yazım gerçekleştirdim. Değişkenin adı tab kadar boşluk iki defa, değişkenin tipi iki defa tab kadar boşluk, değişkenin bellek kullanımı. Sonrasında i'yi bütün sütunlarda gezdirdim. Ve bunun için öncelikle değişkenin adı, yani sütunun adı, sonrasında df data file'daki o sütunun veri tipi ve data file'daki o sütunun veri kullanımına. Çalıştırdığımızda bu çıktıyı alıyoruz. Aşağıda başka bir yöntem var aslında. df nokta info. Bunu çalıştırdığımızda da alacağımız çıktı şu şekildedir. Burada veriyi kullan, bellek kullanımını toplam olarak görebiliyoruz. Ben değişken başına düşeni de görebilmek için böyle bir çıktı tercih ettim. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Veri çerçevesindeki sayısal değerler için temel istatistik değerlerini görüntüleyelim. Standart sapma ve ortalama değerlerinden çıkarımda bulunarak hangi değişkenlerin ne kadar varyansa sahip olduğu hakkında fikir yürütelim. Describe fonksiyonumuz var. Kullandığımız zaman aşağıda çıktımız oluşuyor. Standart sapma S T D ve ortalama değeri mean'den çıkarımda bulunarak hangi değişkenin ne kadar varyansa sahip olduğu hakkında fikir yürütelim. Bunlarla doğru orantılıdır. Ee, varyans yani çeşitliliğinin ne kadar olduğunu düşüneceğiz. Ee, ortalamasıyla standart sapması arasındaki değerler açık olduğu zaman daha fazla varyansa sahip olduğu çıkarımında bulunabiliriz. Ya varyansını hesaplamasak bile. Ki bu da sepal length, yani çanak yaprak uzunluğunda gayet açık görünüyor. Diğerleriyle de kıyaslayabiliriz. Sanırsam en fazla olanın o olması lazım. Veri çerçeveniz hangi özellikten kaç adet eksik değer olduğunu gözlemleyelim. Tekrar aynı değişken adı, değişkenin eksik değer adeti. Bütün sütunlarda dolaştım. Ee, sütundaki nullların toplamı. Ee, her sütundaki nullların toplamını çıkardım. Hepsi sıfırmış. Güzel, eksik verimiz yok. Bazen veriyi işlemek için bu eksik bilgileri doldurmamız lazım veya ona göre kodumuzu düzenlememiz lazım. Sayısal değişkenler arasında korelasyon olup olmadığını göstermek için korelasyon matrisi çizdirelim. Korelasyon katsayıları hakkında fikir yürütelim. D F nokta cor tamamdır. Çizdirdik. En güçlü pozitif ilişki hangi iki değişken arasındadır? Aslında çözüm basit. En büyük pozitif sayıyı bulacaksınız. Birler sayılmaz. Zaten değişkenin kendisiyle arasında kusursuz bir uyuma sahip. Baktığımız zaman petal length and petal width, yani yaprakların uzunluğu ve genişliği taç yaprakların. Şurada da aynı değeri görüntüleyebiliyoruz. İkisi aynı değer. En, en büyüğünün bu olması lazım. En güçlü pozitif ilişki bu ikisi arasında olması lazım. Korelasyon katsayısını daha iyi okuyabilmek için ısı haritası çizdirelim. S N S zaten grafiklerimizin çizileceği e, kütüphanenin uzantısının kısaltılmış hali S N S nokta heatmap D F F core. E, şurada anode true yaptım. Yapmasanız da olur. O zaman e, renkleri gidiyor. Daha anlaş, e, renkleri kalıyor, sayıları gidiyor. Daha anlaşılır olsun diye yaptım. Tamamdır. Baktığımız zaman yine haritada da gözlemleyebiliyoruz. bire en yakın olan yine aynı petal length and petal width, yani yaprakların uzunluğu ve genişliği. Veri çerçevemizin hedef değişkenini variety, benzersiz değişkeniyle görüntüleyelim. Ee, bu örneklerin yazıldığı zamandan bu zamana dataset birazcık değiştiği için variety değil species. Yani aynı kelime, X de çeşit, tür anlamına geliyor. Tamamdır. Kodumuzu çalıştırdığımız zaman Iris setosa, Iris versicolor, Iris virginica adında e, species'de bulunan farklı farklı değerleri görüntülüyoruz. Bu değerler bu kadarmış. Sonrasında veri çerçevemizin hedef kaynağındaki variety benzersiz kaç adet değer içerdiğini, değer adeti. Aynı kodu yazıyoruz. Ucuna size ekliyoruz. üç çıktısını veriyor. Ama bunu aşağıdaki kodda ben her değişken içinde yaptım. Her değişken içinde bir defa çalıştırabiliriz. Hepsi içinde bu çıktıları alabiliyoruz, işleyebiliyoruz. Veri çerçevesindeki sepal width and sepal length değişkenlerinin sürekli olduğunu görüyoruz. Bu iki sürekli veriyi görselleştirmek için önce scatter plot kullanalım. Tamamdır. Grafik gerçekleştireceğimiz için yine aynı uzantı scatter plot x'i e, sepal width, y'yi de sepal length'ten seçtim. Çalıştırdığımız zaman hemen grafiğimiz ortaya çıkıyor. Aynı iki veriyi daha farklı bir açıdan frekansla incelemek için joint plot kullanarak görselleştirelim. Aynı kod, sadece e, grafiğimiz değiştiği için şuradaki değeri joint plot'a değiştiriyoruz. Tamamdır. Evet, bu veriye biraz bakarsak, yukarıdaki grafikte bilerek incelemedim. Bu, bu grafik aynılarını da gösteriyor, daha fazlasını da gösteriyor. Şu barların uzunluğu, barın altındaki nokta sayısını ifade ediyor. Şöyle çizdiğimiz zaman. Yani bu da onun frekansını gösterir. Frekansı hakkında fikir sahibi olmamızı sağlar. Kaç defa tekrar ettiğini, buralarda nerelere yoğunlaştığını noktalar şeklinde de görebilirsiniz. Aynı iki variety scatter plot ile tekrardan gösterelim. Fakat bu sefer e, variety parametresiyle hedef değişkene göre kırdırtalım. Üç farklı renk arasında sepal değişkeninin bir küme yapılabilir mi? Ne kadar ayırt edilebilir? Bunun üzerine düşünelim. Tamamdır. Scatter plot yine aynıları. Kırdırmak içerisinde hue eşittir df species variety. Şu anda bir species kullandığımız için. Oluşturduğumuzda böyle bir grafik karşımıza çıkıyor. Maviler Iris setosa, turuncular Iris versicolor, yeşiller Iris virginica oluyormuş. Aslında bu grafiğe baktığımız zaman anlayabileceğimiz bir şey var ki maviler Iris setosalar diğer, iki, diğer ikisinden ayırt edilebiliyor bu grafiğe baktığımızda. Bunlar neydi? Ee, çanak yaprak uzunluğu ve genişliği. Sadece çanak yapraklarına bakarak mavileri ayırt edebiliyoruz diğer çiçeklerden. Mesela bu grafiğe baktığımızda bunu anlayabiliyoruz.
Ee, value const fonksiyonu ile veri çerçevemizin ne kadar dengeli olduğunu görelim. Tamamdır. Species, value const. Hepsinden ellişer tane varmış. Her çiçek türünden elli tane incelemişiz. Ee, veri setimizdeki her çiçek türünden. Keman grafiği çizerek sepal width değişkeninin dağılımını inceleyelim. Söz konusu dağılım bizim için ne ifade ediyor? Normal bir dağılım olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, çiziyoruz. Gördüğünüz üzere üç noktasında bayağı bir yoğunlaşmış. Pek dengeli bir dağılım değil. Hmm, yani ortalama değeri üçtür. Tepe noktası zaten üçtür. Doğrudur. Ama dağılım konusunda üçe odaklanmış. Hatta bunu bir aşağıdaki grafikte daha iyi anlayabiliriz. Ee, daha iyi anlayabilmek için sepal width değişkenini distplot çizdirelim. Yine grafik distplot kullanacağımız değişken yazdık. Aşağıda hata veriyor gibi görünmesin, bu uyarı mesajı. Ee, distplot'ın bir sonraki sürümde kullanılmayacağını anlatılıyor. Kütüphanenin bir sonraki sürümünde. Baktığımız zaman evet, gördüğümüz gibi şu mavi çizginin altında ne kadar kalırsa o kadar normal bir verimiz var demektir. üç bayağı bir fırlamış gördüğünüz üzere. Bilemiyorum, sanırsam veriyi normal diyebiliriz. Çok daha normal bir durum yok. üç çiçek türü için üç farklı keman grafiği sepal length değişkeninin dağılımı üzerine tek bir satır ile gösterelim. Tamamdır. S N S yine violin kullanıyoruz. Evet, yukarıdakilerden farklı olarak burada bir de değişiklik yaptım. Data eşittir D F. Her seferinde D F köşeli parantez sepal length width aynı işlem. Aynı işlem. Bu sefer datayı D F'den çekeceğimizi belirtmişim zaten. Sadece çekeceğimiz yerin başlığını array olarak buraya yazdım. Tamamdır. Burada türlerin e, çanak yaprak uzunluklarını görüntüleyebiliyoruz. Mesela bu grafikten anlayabileceğimiz bir şey var ki şayet sekiz veya daha uzun e, bir yaprak uzunluğu görüntülediğimiz zaman bunun Iris virginica olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Bu grafikten anlayabileceğimiz birçok değer, birçok çıkarım var. Bir tane örnek vermek istedim. Hangi çiçek türünden kaç adet olduğunu gözlem barındırıyor veri çerçevemiz. Hangi çiçek türünden kaç adet gözlem barındırıyor veri çerçevemiz? Çok affedersiniz.
E, elli x çarpı üç, elli çarpı üç olduğunu, dengeli olduğunu value counts ile zaten görmüştük. Ancak bunu görsel olarak ifade etmek için S N S countplot fonksiyonuyla variety parametresini verelim. S N S countplot data D F x species girdiğimiz zaman hepsi dümdüz, hepsi eşit, hepsinden elli tane var. Görüntüleyebiliyoruz. Sepal length ve sepal width değişkenlerini S N S joint plot ile gösterelim. Dağılımı ve dağılımın frekans yüksek olduğu bölgeleri inceleyelim. Tamamdır. Kodumuzu yazmışız. Her seferinde aynı. Tekrar açıklamaya gereği duymuyorum. Sonrasında ne diyor? Frekansın yüksek olduğu bölgeleri inceleyelim. Mesela şurada gayet yüksek gibi. üç çevresinde ki hatırlıyorsanız zaten yukarıdan sepal width üçte bayağı bir yükseliyordu. E, sepal length baktığımız zaman kendisinin şu bölgelerde yüksek olduğunu görüntüleyebiliriz ve genel dağılımında burada olduğunu görüntüleyebiliriz. Bu çizgilere bakarak, hatta geri alalım. Çizgilerin kesiştiği noktayı şöyle bir çember içine alırsak, sonrasında da çizgileri kaldırırsak yoğun alan, yoğun noktalar yine bu alan içerisinde, bu alana yakın kalmakta mesela. Bu grafikten çıkartabileceğimiz şeyler, hani nerelerde yoğunlaşıyor bu noktalar, nerelerde frekansları çok ve verilerimizin üç verisinin frekansı mesela çok fazla. Tamamdır, bir aşağıdaki örneğimize geçelim. Bir önceki hücrede yapmış olduğunuz görseli kind eşittir K D E parametresi ile parametresini ekleyelim. Böylelikle dağılımın noktalı gösteriminden çıkıp yoğunluk odaklı bir gösterim, gösterime bürünmüş olacak. Tamamdır. Aynı kod sonuna kind, yani yine tür, tip demek, eşittir K D E'yi ekledim. Evet, bu sefer nerelerde yoğunlaştığını daha iyi görebiliyoruz. Her iç içe geçtiğinde, her halkada daha çok yoğunlaşıyor. O yüzden en yoğun bölgelerimiz şurası kesinlikle en yoğun. Ondan sonra bir renk değiştireyim. Burası sanırsam e, bir defa daha aşağı inmem lazım. Sonra şu alan ve bu alan ve bu şekilde gidiyor. Ne kadar aşağı gittiği önemli. Ee, üst üste ne kadar değer olduğu önemli. Bu şekilde dağılımının nerelerde odaklandığını daha iyi görebiliyoruz. Tamamdır, bir aşağıya geçtim. Scatter plot ile petal length ve petal width değişkenlerinin dağılımını çizdirelim. Tamamdır.
E, petal width and petal length, yani taç yaprak genişliği ve taç yaprak uzunluğu çizdirdiğimiz zaman şunu anlıyoruz ki şu bölgede yoğunlaşmışlar ve bu bölgede arası boş. Yani mesela burası ne? sıfır virgül yetmiş beş mi? Şurası da üç mü? Şu alanda bir şey yok. Herhangi bir bitkimizin e, taç yapraklarının uzunluğu üç, genişliği sıfır virgül yetmiş beş değil veya bu arada değil. Bunları gözlemleyebiliyoruz. Aynı görselleştirmeye hue eşittir variety parametresini ekleyerek üçüncü bir boyut verelim. Tamamdır. Ekledik. Ee, buradan anladığımız kadarıyla Iris setosa mesela e, taç yapraklarıyla diğerlerinden ayrılıyor. Yani burada mesela yukarıdaki grafiğe de bakarsak burada da Iris setosa e, diğerlerinden çanak yapraklarıyla da ayrıldığını görmüştük. Tamamdır. Bir daha ilerliyorum. Hatta e, şu grafiğe baktığımızda yukarıdaki grafikten bir şey fark ettim. Diğerinde Iris versicolor ve Iris virginica iç içeyken burada kadem yavaştan bir geçiş var. Şuralarda Iris versicolor toplanırken buralarda Iris virginica toplanmış. Şu bölgede de böyle geçişi gerçekleşmiş. Yani bir çiçeğin taç yapraklarının uzunluğu ve genişliği o çiçek için bayağı ayırt edici bir özellik. Tamamdır, ilerliyorum. S N S dot implot görselleştirmesi petal length ve petal width değişkenleriyle implemente edelim. Petal length ile petal width arasında ne tür bir ilişki var? Bu ilişki güçlü müdür sorusunu yanıtlayalım. Grafiği çizdiğimizde gördüğümüz üzere bayağı güçlü. Bu çizginin üzerinde olsa kusursuz olacak, bir olacak. Çok yakınlar. Zaten bunu daha öncesinde yukarıda görüntülemiştik aslında. Şurada bu grafikte petal length ve petal width'in arasının güçlü bir ilişki olduğunu gör, e, çıkarımda bulunmuştuk. Grafikleştirdiğimizde de bu değer bizi destekliyor. Bu sorunun yanıtını pekiştirmek için iki değişken arasındaki korelasyon katsayısını yazdıralım. Tamamdır. Yukarıda grafiğini yaptırmıştık zaten ama buraya tekrar yazdığımızda korelasyon katsayısının sıfır virgül doksan altı ve uzayıp giden bir sayı olduğunu görebiliyoruz. Petal length ile sepal length arasındaki petal length ve sepal length değerlerini toplayarak yeni bir total length özelliği oluşturalım. Tamamdır.
D F total length eşittir D F sepal length artı D F petal length. Basit. Total length'in e, ortalama değerini yazdıralım. Değerimizi oluşturmuştuk. Nokta mean. Total length'in standart sapma değerini yazdıralım. Değerimiz aynı. Nokta S T D. Sepal length'in maksimum değerini yazdıralım. Aynı nokta max. Sepal length'in beş nokta beşten büyük ve türü setosa olan gözlemleri yazdıralım. Tamamdır. D F'nin içerisindeki şu köşeli parantezde alınmış. D F sepal length büyüktür beş nokta beş ve D F species eşittir Iris setosa olanlar. Ee, bir saniye. Aa, evet, sorunu çözüp geldim. Herhalde klavyemin Türkçe olmasıyla alakalı bir durum vardı. Yazı aynı görünse de sıkıntımız şu kısımdaydı. Herhalde büyük I, küçük i. O takım İngilizceden veri çekme problemleri. Neyse, sepal length'i beş nokta beşten büyük ve türü setosa olan gözlemlerimizi yazdıralım. D F'nin içerisinde oluşturmuşuz. Demişiz ki sepal length'i beşten büyük ve e, species'i Iris setosa olan, çalıştırdığımız zaman üç adet böyle e, bu özellikleri sağlayan çiçeğimiz varmış. Numaralarıyla, yaprak boyutlarıyla, her şeyle çıkıyor karşımıza. Tamamdır. Sepal length'i beşten küçük ve türü virginica olan gözlemlerin sadece sepal length ve sepal width değişkenlerini yazdıralım. Tamamdır. Ee, yine aynı yapıyı tanımlamışız şurada. İsterseniz bir defa daha anlatayım. Yukarıda anlamamış olabilirsiniz. Data frame'in içerisinde data frame'in petal length'i beşten küçük olan ve data frame species'i Iris virginica olan diye tanımlamışız. Değerleri tanımladık. Bu değerlerin içerisinden gösterilecek olanlar e, sepal length ve sepal width. Çalıştırdığımız zaman bu değeri sağlayan altı tane e, şeyimiz varmış. Özelliklerini görebiliyoruz. Sadece belirttiğimiz özelliklerine. Tamamdır. Hedef değişkenimizi variety'ye göre bir gruplandırma işlemimizi yapalım. Değişken değerlerimizin ortalamasını görüntüleyelim. Group by species, yani variety aynı şey, nokta mean ortalamasını alalım. Tamamdır. Mesela bu güzel bir bilgi.
E, Iris setosaların sepal length'i, çanak yaprağının e, uzunluğu ortalama beşmiş, genişliği üçmüş. Güzel bir bilgi şeklinde çıkarttık. Sonra hedef değişkenimizi variety'ye göre gruplandırma işlemi yaparak sadece petal length değişkeninin standart sapma değerini yazdıralım. Tamamdır. Group by species. D F'yi species'e göre gruplamışız. Bu bir data frame oluşturdu. Sonrasında bu data frame'in petal length'ini eriştik. Nokta S T D standart sapma. Bu şekilde standart sapmaları görüntüleyebiliyoruz. Emeğiniz, ayırdığınız vakit için teşekkürler. Umarım videom size yardımcı olmuştur. Esenlikle kalın.